Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çocukların severek yediği supangle tarifimizle karşınızdayım. Hemen supangle tarifimiz için malzemelerimizi sayıyorum ve sonrasında yapmaya başlıyoruz. Tarifimiz için 1 litre süt kullanacağız. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerimiz var. 2 yumurtanın sarısını kullanacağız. 3 yemek kaşığı unumuz var. Yine 3 yemek kaşığı kadar kakao kullanacağım. 1 paket vanilyam var. 2 yemek kaşığına yakın tereyağı kullanacağım ve 80 gram da bitter ve sütlü çikolata karışımım var. Dilerseniz sadece bitter ya da sadece sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Hemen tenceremizi alıyorum ve yapmaya başlıyoruz. 1 litre sütü derin bir tenceremin içerisine boşaltıyorum. Sütümün içerisine 2 yumurtamı boşaltıyorum. Toz şekerimi ekliyorum. Unumu ve kakaomu da ilave edeceğim ve güzelce karıştıracağım. Hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde karışımımı homojen bir hale getiriyorum. Topaklanma kalmadığında artık ocağımızın başına geçebiliriz. Tenceremi ocağıma aldım. Gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma kalmadı. Orta ateşte kaynayıncaya kadar karıştırmak çok önemli bu aşamada. Hiçbir şekilde karıştırmayı bırakmıyoruz. Karıştırarak pişirme işlemine devam edeceğiz. Herkes supangle yapabilir ama ipeksi bir kıvamda olan supangle yapmak gerçekten kolay bir meziyet değil. O yüzden kesinlikle tarifimi denediğiniz zaman bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Bu tariften sonra başka hiçbir şekilde supangle tarifi denemeyeceksiniz. Garanti veriyorum. İnşallah çok güzel bir şekilde memnun kalacağınızı düşünüyorum. Aşağıya yorumlara da kendi yaptığınız supangle tarifindeki farklardan bahsederseniz çok sevinirim. Kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirme işlemine devam edeceğim. Kaynadıktan sonra tekrar birlikte olacağız. Supanglem gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve göz göz oluyor. Kıvamı da yavaş yavaş koyulaşmaya ve istediğim kıvama ulaşmaya başladı. Kaynadığına göre artık içerisine çikolatamızı ve tereyağımızı ekleyeceğiz. Çikolatamı içerisine ilave ediyorum ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Tereyağımı da ekliyorum. Vanilyamı da üzerine ilave edeceğim. Dilerseniz vanilya kullanmayabilirsiniz ama ben aromasını sevdiğim için kullanmayı tercih ettim. Artık ocağımın altını kapatacağım. Karıştırarak yağı eriyinceye kadar bekleyeceğim. Supanglem neredeyse hazır artık. Bu şekilde karıştırarak bir 5 dakika kadar buharının gitmesini sağlayacağım. Sonrasında da yavaş yavaş ara ara gelip karıştırarak soğutacağım supanglemi. Sonra işlemlerimize devam edeceğiz.
Ara ara karıştırmak önemli çünkü üstüne kabuk bağlarsa eğer içinde parça parça sonrasında ağzımıza gelecektir. Bu yüzden ara ara soğutma aşamasında gelip karıştırırsanız çok daha güzel sonuç alırsınız. Artık soğumaya bırakabilirim supanglemi. Supanglemi ara ara karıştırarak güzelce soğuttum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bu şekilde geniş bir borcama boşalttım ki ben daha kolay soğusun diye. Hala birazcık birazcık daha buharı çıkıyor gördüğünüz gibi. Üzerine bir su bardağı, 200 mililitrelik bir su bardağı suyumu boşaltıyorum. Suyun soğuk olması önemli ve güzelce çırpıyorum. Siz dilerseniz bu işlemi çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Güzelce tamamen karıştıracağım. Sonrasında hep birlikte sunum için kaseleri alacağız. İçerisine eklemiş olduğumuz suyu güzelce karıştırdıktan sonra artık istediğiniz kaselere doldurabilirsiniz. Normalde supanglenin asıl tarifinde kek olduğu için ben kabımın içerisine kek koyacağım bu şekilde. Evde kalmış, bayatlamış kekinizi de kullanabilirsiniz. Ben özellikle supangle için az önce kek yaptım. İsterseniz bisküvi de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hiç koymaya da bilirsiniz. Bu şekilde dondurma kuplarına dolduruyorum ben. Siz isterseniz kaselerde, isterseniz daha uzun kuplarda da sunum servis yapabilirsiniz. Bütün kuplarımı aynı şekilde dibine kek koydum. Üzerine supangle karışımımdan boşaltıyorum ve servise hazırlıyorum. Sonrasında buzdolabında 1-2 saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra sunum haliyle karşınızda olacağım. Supanglelerimi gördüğünüz gibi servis tabağıma almıştım ve çok güzel bir şekilde soğudular, dondular. Artık yemek için hazırlar. İnşallah videom sizin için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.